Merhaba, ben Suruç Halk Eğitimi Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. İsmim Dılbahar Tosun. Bu dersimizin kazanımı doğal sayılarda zihinden çıkarma işlemi yapar. Dersimize geçmeden önce geçmiş derslerimizde öğrenmiş olduğumuz çıkarma işlemini kısaca bir hatırlayalım istiyorum. Çıkarma işlemini hatırlayabilmek için birkaç tane küçük örnek verdim. İlki çiçekleri ayıralım. Alper annesi için çiçek topluyor. Söylediği sayı kadar çiçeği annesine hediye edecek. Burada arkadaşımız Alper'i görüyoruz. Alper bize diyor ki, anneme 6 tane çiçek ayırdım. Annesi için buradaki çiçeklerden 6 tanesini ayırmış. Peki bizim burada kaç tane çiçeğimiz var? Evet, sayarak bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Toplamda 10 tane çiçeğimiz varmış. Biz bunların içerisinden 6 tanesini Alper'e verelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane çiçeği Alper'e verdik. Geriye 1, 2, 3, 4 tane çiçeğimiz kaldı. Peki çiçeklerin sayısında nasıl bir değişim oldu? Evet, bizim başta 10 tane çiçeğimiz vardı. Bu 10 çiçeğin içerisinden 6 taneyi Alper'e verdik. Geriye 4 tane çiçeğimiz kaldı. Çiçeklerimizin sayısı arttı mı yoksa azaldı mı? Evet, çiçeklerimizin sayısı azalmış oldu. İşte çocuklar, biz bu yaptığımız işleme çıkarma işlemi diyoruz. Çıkarma işleminin sembolü eksi dediğimiz burada gördüğümüz işaret. Aynı zamanda çıkarma işlemini yaparken sonucu göstermek için eşit dediğimiz bu işareti de kullanıyoruz. Evet, bir örnek daha yapalım. Burada Ayberk'in ninesini görüyoruz. Ayberk'in ninesi sobanın üzerinde kestane pişiriyor. Ayberk bize diyor ki 6 tane kestane var. Yani sobanın üzerinde pişirilmekte olan 6 tane kestane varmış. Peki Ayberk sobanın üzerindeki kestanelerin 2 tanesini yerse geriye kaç tane kestane kalır? Evet çocuklar, biz buradaki soruyu çözmek için nasıl bir yöntem uyguluyoruz? Evet, biz buna çıkarma işlemi diyoruz çocuklar. Gelin birlikte yapalım. 6 tane kestanenin 2 tanesini Ayberk yedikten sonra geriye 4 tane kestane kalıyor. Çocuklar, bu şekilde ifade ettiğimiz bu işlemin bir de matematik cümlesi var. Onu da görelim.
Burada 6 tane kestanemizi görüyoruz. İlk başta kestanelerin tümüne eksilen diyoruz. Ardından araya eksi dediğimiz çıkarma işlemi işaretini koyuyoruz. Ayberk'in yediği 2 tane kestaneye çıkan, sonucu göstermek için koyduğumuz işarete eşittir. Ve sonuçta geriye kalan 4 tane kestaneye de fark diyoruz. Bu şekilde yatay olarak yazdığımız matematik cümlesini bir de dikey olarak yazabiliriz. Buna dikey ve aynı zamanda alt alta da diyoruz. En üstte sobanın üzerindeki kestane sayısını yani eksilen sayıyı yazıyoruz. Onun altına yenen kestane sayısını yani çıkan sayıyı yazıyoruz. Araya çıkarma işlemi işaretini koyduktan sonra geriye kalan kestane sayısını yani farkı yazarak işlemi bitiriyoruz. Çocuklar, bu işlemi birkaç farklı şekilde okuyabiliyoruz. Bunların ilki 6 eksi 2 eşittir 4 ya da 6 ile 2'nin farkı 4'tür. Bunun yanında 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı şekillerinde okuyabiliriz. Peki bu işlemi zihinden yani kağıt kalem kullanmadan nasıl yaparız? Evet, bununla ilgili biraz düşünebilirsiniz burada durdurup. Benim cevabımı görelim. Çıkarmak istediğimiz sayı kadar yazmadan eksilen sayıdan geriye doğru sayarız. Bununla ilgili birkaç tane alıştırma yapalım. Az önceki kestane örneğimizi yapalım mesela. Bizim 6 tane kestanemiz vardı. Bunların 2 tanesini Ayberk yemiş oldu. 6 tane kestanemizi zihnimizde canlandırıyoruz. Bunlardan 2 tane çıkaracağız. 6'dan geriye doğru 2 sayacağız. 6, 5, 4. 6, 5, 4. 6'dan geriye doğru 2 saydık. Çıkan sayı kadar saydık ve cevabımızı 4 bulduk. Devam edelim. Bahçemizde burada 9'dan 6'yı çıkarmamızı istemiş. Biz bunu bahçemizde 9 tane tavşan olduğunu ve bu tavşanların 6 tanesinin bahçemizden ayrıldığını düşünerek yapalım. Zihnimizde 9 tane tavşan canlandıralım. Bu tavşanların 6 tanesi bahçemizden ayrılacak. Evet, bu işlemi de az önce yaptığımız gibi geriye doğru sayarak yapacağız. 9'u zihnimizde canlandırıyoruz. 6'yı geriye doğru sayacağız.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. 9'dan geriye 6 saydık ve cevabımızı 3 bulduk. Bahçemizde 3 tane tavşan kalmış. Devam edelim. Burada 10 eksi 3 işlemini istemiş. 10'dan 3 çıkaracağız. Bunu da 10 tane kalemimiz olduğunu ve bu 10 kalemin içerisinden 3 tanesini arkadaşımıza verdiğimizi düşünelim. Evet, zihnimizde 10 tane kalem canlandırıyoruz ve 3 tanesini çıkaracağız. Evet, parmaklarımızla 3 yapalım ve zihnimizde 10 tane kalem canlandıralım. 10, 9, 8, 7. Kaç kaldı? 7. Devam edelim. 17'den 4 çıkaracağız. 17 tane çileğimiz olduğunu düşünelim ve bu 17 çileğin içerisinden 4 tanesini kardeşimize verdiğimizi düşünelim. 17'den 4 çıkaracağız. 17 eksi 4. Zihnimizde 17 tane çileği canlandırıyoruz ve ardından 4 tane çilek çıkarmak istiyoruz. 17, 16, 15, 14, 13. 17'den 4 çıkardık ve 13 bulduk. Son olarak buradaki alıştırmaları da siz yapın. Öğrendiklerinizi arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.